Marmaris Bayır köyünde İdris amca bize elma yağı yapımını anlatacak. Geleneksel yöntemlerle 40 senedir ürettiği elma yağını bize tanıtacak İdris amca.
Evet.
İdris amca nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz efendim. Sizlere soralım.
Teşekkürler. Burada elma yağını üretiyorsunuz.
Evet.
Elma yağını neyden yapıyorsunuz İdris amca?
Elma yağını birinci olarak ada çayı. Ada çayı dediğimiz zaman elması olur efendim onun. Elması olur.
Yakından görelim İdris amca.
Ha. Elması olur.
Evet.
O elma
Evet.
yağdan aşağı yukarı kazana tepmiş oluruz.
Evet. Kazanınız bu. Gördüğümüz kazanda evet.
Evet, imbik. İmbik denilir efendim.
Burada kaynatıyorsunuz İdris amca.
Kaynatıyoruz. 2,5
Sonra ne kadar kaç kilo elmadan
100 kilo ada çayından
ada çayının elmasından
elmasında yaprağı.
yaprağını da koyuyorsunuz.
Ha, yaprağına elmasına da esasen
O elinizdekini hem yaprağıyla beraber,
bu ada çayı. Ha, yaprağına bu ada çayı oluyor. Hani elması dediğimiz ucunda olur.
evet.
Tek tük zaten.
O yediğimiz tatlı elma değil, değil mi?
Hayır, hayır efendim.
Bu ada çayının meyvesi.
Ada çayının elması var. Ha, meyvesi vardır. O da ilk zamanlarda böyle zamanında ilk böyle yetiştiği zaman hani ilk havalar iyi olduğu zaman son zamanlarda soyulu yenilir. Yenmeye doyulmaz efendim.
Evet.
Baharın.
Bu kazana dolduruyoruz İdris amca.
Dolduruyoruz 100 kilo ve imbiği de tepiyoruz aynı. Aynı kazana imbik kaynıyor 2-2,5 saat.
Kaynıyor. Evet.
Evet, 100 kilo ada çayı orman içi olmazsa aşağı yukarı 600 gram, 700 gram kazan başına yağ alıyoruz.
Evet. Bakalım görelim İdris amca şimdi. Burada kaynadı. Sonra arkanda şuradan bakalım.
Evet.
Kaynayan şey bu kazana geliyor.
Kaynadıktan sonra
Evet.
kenarını sıvıyoruz.
Evet.
Sıvadıktan sonra sandık var, su dolu sandık.
Evet.
Su dolu sandığın içinden güğüme akıyor.
Ha, buradaki güğümünüze akıyor.
Ha, güğüme akıyor.
Gelelim güğüme İdris amca. Evet.
Güğüme akıyor ve güğümde kaynar vaziyette.
Kaynar vaziyette değil mi?
Bir de kaynıyor. Son zamanda kazan dolduğu zaman, bu vazana geldiği zaman yağsını alıyoruz.
Evet. Ha, üstünde yağ birikiyor.
Yağsını. Ha, yağ birikiyor ve üstünde yağsını alıyoruz. Gerisini de ağzından şişelere dolduruyoruz gene.
Evet.
30 gramlık şırıngayla böyle çekmiş oluyoruz.
Ha, o üzerinden şırıngayla çekiyorsunuz özünü.
Şırıngayla çekiyoruz. Son zamanda kaldığı zaman.
Evet.
Bu şişelerde işte şöyle kaldığı zaman.
Bu ürettikleriniz bunlar değil mi?
Ha, bunlar efendim. Elma yağı.
Evet. Bu şişeleri tanıtır mısınız İdris amca?
Ha, bu efendim nane yağısı.
Evet.
Ondan sonra elma yağısı.
Evet.
Ondan sonra kekik yağısı.
Evet.
Ondan sonra karabaş oluyor.
Karabaş otu, karağan dediğimiz.
Otu. Ha, karan dediğimiz. Ondan sonra defne yağısı. Bunu da söyleyeyim tamam.
Evet, defne yağısı.
Ondan sonra da okaliptüs yağları.
Ayrı ayrı bunlar kaynatılıyor imbikle.
Kaynatılıyor. Ayrı ayrı onlara kazana tepmiş oluyoruz.
Evet.
Ayrı ayrı.
Bu gösterir misiniz İdris amca ada çayıyla elmasını?
Elma bu. Elması bu.
Evet.
Baharın soyulur, yenilir.
Erik büyüklüğünde
Ha, erik büyüklüğünde evet.
ada çayının elması, ada çayının meyvesi oluyor bu.
Ada çayını evet. Meyvesi oluyor işte. Meyvesi oluyor. Ondan sonra ada çayı da sık olan yerlerde tabii yağ bakımı da.
Çalı değil mi? Bu bir çalı. Yani çalı gibi tabiatta kendiliğinden yetişiyor.
Çalı. Tabii ilk dağlarda oluyor efendim.
Dağlarda üretilmiyor yani.
Dağlarda oluyor. Evet, dağlarda oluyor.
Üretilmiyor.
Dikili de yoru böyle binanın, evlerin önüne dikili de yoru.
He, dikilebilir.
Evet.
Evet, İdris amca bunların eczanelerde de satılıyor. Herhalde fabrikasyon üretiliyor değil mi bunlar?
Evet, üretiliyor efendim. Tabii.
Ama sizin yaptıklarınızın aroması çok kuvvetli, çok keskin değil mi?
Evet efendim. Şimdi ben orasını onların herhalde bir bilmiyorum katkı.
Neden acaba sizinkiler aroması çok kuvvetli, çok böyle keskin, etkili?
Herhalde onların katkı olabilir, bir şey demiyorum efendim.
Peki faydaları ne İdris amca bunun?
Elma yağının karın ağrılarında efendim.
Evet.
Karın ağrılarında.
Karın ağrısına, bebeklerin gazını
Karın ağrısında. Ha, göbeklerin 3 günlük 5 günlük efendim. 3 günlük 5 günlük gazını düşürmek için göbeklerine böyle azar buçuk zaten. İnternette de geçiyor.
eskiden yokluk zamanlarında doktor olmadığı, ilaç olmadığı zamanlarda bu hep bu bölgede şifa kaynağı değil mi?
Evet. Çok canım. Ha, senelerden beri.
İdris amca yaş kaç?
Yaş 1932'liğin 82 yaşındayım.
Maşallah. 40 senedir de üretiyorsunuz.
40 sene daha fazla. Daha fazla tabii.
40 seneden fazla babadan herhalde öğrenme.
Babamdan kalma efendim. Babamdan kalma.
Kardeşlerinizle evet üretiyorsunuz.
Ya onlara da öyle diyoruz. Yaparlar zaman geldiği zaman. Geldiği zaman. Evet.
Senelerdir insanlara şifa dağıtıyorsunuz bu şekilde.
Evet, evet. Evet.
Evet, köyümüzün ihtiyar delikanlılarından Marmaris Bayır köyünde bulabilirsiniz.
Evet. Köyünden. Evet.
Marmaris'i gezenler İdris amcayla tanışabilir. Çınar altında ve dağıttığı şifadan faydalanabilirler. Marmaris'i gezenlere duyurulur. Marmaris Bayır köyünde gezenler gelip geçmesinler, İdris amcaya uğrasınlar.
Evet.
Başka bir sözünüz var mı?
Nasip kısmet. Hayır efendim, sağlığını.
Sağlık, herkese sağlık tavsiye ediyorsunuz.
Sağlığını. Herkese sağlıklı ve sağlıklı, sıhhatli uzun ömürler dilerim efendim.
Evet, bizi davet ettiğiniz için, çağırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim efendim.
Bu tarihsel, geleneksel.
Başarı görevler sizlere.
Evet, iyi günler İdris amca.
Sağ ol, teşekkürler sizlere yine.